Piyasadaki oyuncu farelerine baktığımda şu elimde tutmuş olduğum fare 8 kat performans sunuyor. Tabi iddialar bu şekilde çünkü üzerine 8 kHz yazmışlar. Hadi onu geçtim, 20.000 dpi çözünürlükten bahsediyoruz. 8000 Hz'lik yoklama oranı nedir? Razer bu sefer harbiden abartmış. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır Viper 8 kHz'lik modele dikkat ediyordum. Gamer.com'da gördüm. En son markanın yazılımına 2-3 sene önce bakmıştım. Yenilikleri çok merak ediyorum. Elime tam oturan bu fare aynı zamanda saniyede 8.5 hamleye kadar çıkabiliyor. Valla ben de heyecanlıyım. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Öncelikle yeşil ve siyah uyumunu her daim çekici bulduğum yapıda gelen kutuda bütün verilere rastlamak hoşuma gitti. Türkçe detaylar da var. Yüksek hassasiyet oranlı çözünürlük sunan bu fare mekanik tuşlarla kapışacak bir tuş yapısına sahip. Dostlarım, siz ekranda ana özelliklere bakarken kutunun içerisinden çıkan kutuya değinmek istiyorum. Geri dönüşüme yatkın bir malzeme olması en takdir ettiğim kısımdı. Uzun süredir fare incelerken madem iyi bir bütçe ayarlıyoruz, neden içerisinden kılıf çıkmıyor diye ağlıyordum. Sonunda harbiden biri akıl etmiş. Elde bıraktığı hisle birlikte kaliteli kumaş dokusu inanılmaz. Ben bunu her yere taşırım dedirtiyor. Örme çok kalın olmayan epey uzun bir kabloyla gelmekte ve altın kaplama kaliteli bir uca sahip. 71 gram ağırlığıyla dikkat çeken Viper aşırı hafif değil. Çok ağır da değil aslında. Ayrıca ağırlık merkezi ayarlama imkanı da sunmuyor. Çok yönlü bir form faktörle geliyor. İster sağ el istersen de sol elle kullan. Ayrıca her iki kanatta da makro tuşlar var. En güzel kısmı da kauçuk tırtıklı kenar dokusu, kavrama gücü yüksek ve yumuşak bir his bırakabilecek güçte. Girintili çıkıntılı gövde yüzeyi ise daha geleneksel kalmış. Yine de kolay kayan yapıda değil ve avucumda yeterli bir his bırakabiliyor dostlarım. Viper aynı zamanda kauçuk kaliteli bir tekerle geliyor. Ayrıca gövdede marka logo baskısı var. RGB yapıda olsa da kapalıyken epey gölgede kalıyor. Ayrıca ışık açıkken de elimde kayboluyor. Nedense eleştirebileceğim kısım sanırım scroll tekerinin RGB olmaması. Yani hangi DPI'de nerede kalmışım bilemiyorum. Kalkıp alttaki ledlere bakmam lazım. 8 adet programlanabilir tuş takımıyla gelmesi ve 5 adet dahili profili barındırması tuş atamada, makro ve ayarlamalarda oyuncuları destekleyecektir. Alt kısma geçtiğimizde ise kalın beyaz ayaklar bize merhaba diyor. Şimdi teflon malzemeyle donatılmış ve diğerlerine nazaran yüksek performanslı plastikler içinde en geniş çalışma sıcaklığı aralığına sahip bu malzeme hem dayanıklı hem de her yüzey koşulunda akıcılığı devam ettirecek potansiyelde.
Ayrıca altta DPI tuş değiştirme imkanı koysalar da ön kısma alışmış biri olarak yanlış hamlenin önüne geçmek için yaptıklarını anlayabiliyorum. Genel olarak elde hoş bir his bırakan aşırı dayanıklı ve sağlam bir tasarım var ve öndeki hafif kavislerin ve parlak siyah hattın tasarıma derinlik kattığını görebiliyorum. RGB ışık tınısı ise yeterli ve hoş bir kıvamda. Eleştirebileceğim nokta sadece kablo ile kullanılıyor olması ve kablonun iddia edildiği gibi rakipleri karşısında öyle fark yaratacak bir esneklikle gelmemesi. Sonuç olarak birçok el yapısına oturabilecek potansiyelde. Kullanırken rahat ettiğimi belirteyim. Cidden şık ve çekici bir tasarımı var. Fakat şu noktada da LED aydınlatmanın olmasını isterdim. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorum olarak bırakın. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Acaba performansı nasıl? Bu farede en sevdiğim nokta, mesela Cyberpunk oyununa girdik. Sniper'ı aktif ettim. Ve fareyi kaldırdım. Yere koyduğumda imlecin böyle zangır zungur sağa sola oynamadığını görebiliyorum. Bu çok önemli. Bu aynı zamanda sensörün gücünü de gösteriyor. Şu an tekrar kaldırdım. Vuruyorum fareyi ve hala karakterin kendi nefes alışındaki kaydırmasını bize sunuyor sadece. Fareden kaynaklı bir oynama söz konusu değil. Yani ufak tefek sarsıntıyı saymıyorum. Yani bu şu anlama geliyor. Mesela bir atış gerçekleştirelim. Şuradayız. Şu arkadaşın kafasından vuracağım. Fareyi kaldırdım. Oynatıyorum. Attım ve arkadaşı vurduk. Öncelikle fingertip tutuşta küçük elli biriyseniz size gelmez. Ama büyükse elleriniz epey sevebilirsiniz. Tabi pan ve claw noktasında çok daha iddialı olan cihazda kavrama hissini beğendim. İkinci jenerasyon optik fare tuşları 70 milyon tıklanma ömrü sunarken 650 PS hız ve 50G hızlanma değerleriyle tam bir oyun canavarı diyebilirim. Ayrıca Viper saniyede 8.5 hamle yaparak beni şaşırttı. 9'a kadar yolu var bunun. Hiçbir şekilde hamleler gölgede kalmıyor ve performansı inanılmaz iyi. Tabi düşük gecikme ve yüksek hassasiyet sunan sensör 20.000 dpi çözünürlük sunsa da 3600'den sonrası bana fazla geldi. Yine de yüksek çözünürlükte takip yeteneğini akranlarına nazaran çok fazla kaybetmiyor. Cihazın en güzel yanı geleneksel mekanik tuşlara göre az da olsa avantajlı olması. Hamlelerin ivediliği ve tuşların yüksek geri bildirim sesi sizi de cezbedebilir. Yan tuşlar çok daha keskin bir sese, ön tuşlar ise vurgulu tiz bir sese sahip. Scroll tekeri ise davul gibi daha yüksek bir ses şiddeti sunuyor. Tırtıklı yüzeylerde bile performans kaybetmeyen üründe raporlama, hassasiyet ve çözünürlük gibi değerler mükemmel.
Tabi bu sonuçlar karşısında akıcılıkta bir tık geride kalsak da totalde benim için en iyi test sonuçlarına imza atan farelerden biri oldu. Takip yeteneği çok güçlü. Hedefleri akıcı bir imleç hareketiyle takip edip şaşmadan seçebilirsiniz. Scroll tekeri 360 derecelik bir döngüde 24 adım gidebilmekte. Şimdi tıklama gecikmesi normalde 20 ms sunan fareler karşısında 6 ms civarında. Bu da hamle yaptığınızda seri bir şekilde silahlı oyunlarda atış gerçekleştirerek rakiplerinizin önüne geçmenize imkan tanıyor. Yüksek hızla USB kontrolcüyle gelmesi, mikro atlamalar olmadan soft bir imleç kullanımı deneyimi sunması bence herkesin tatması gereken noktalardan biri. Ayrıca güncellemeler geldikçe kıvama gelen fare Hyperpolling teknolojili tuşlar ile sizleri de cezbedebilir. Eleştirebileceğim en büyük nokta sanırım makro kontrolü noktasında zayıf bulmam oldu. Yazı, fonksiyon, klavye tuşu ve benzeri atamalar bir kenara, tuşları yapabileceklerinizin sınırı yok. 8 tuşu da kafanıza göre ayarlamanız pekala hoş. Ama neden tuş kombinasyonu noktasında arayüze basit bir pencere koymadılar? Dostlarım, bunu sormadan geçemedim. Bu artık günümüzde çoğu farede var. Tabi hakkını da yememek lazım. Arayüz epey kapsamlı bir özelleştirme gamına sahip. Full oyunlara özel ayar yapmanıza imkan tanıyor. 400 Hz'lik çözünürlükte bile hızlı bulduğum farede sadece 50 ve katı DPI ayarlama şansına sahibiz. Yüzeye göre ayar, rapor hızı ve diğer performans ayarlarına göz atmanızda fayda var. Neredeyse %97 olan doğruluk keskinlik potansiyeli bir kenara, eski sensörlere göre daha akıllı bir yapıda gelen farede yüzey koşullarına uygun kalibrasyon yapmak mümkün. Ek olarak bir e-sporcu genelde düşük kaldırma mesafesi tercih eder. Geniş el hareketleriyle fareyi kontrol eder. İşte Viper tam o kıvamda, çünkü kaldırma mesafesi hem düşük hem de imleç sabit kalabilecek yapıda. Toparlayalım. Sürekli LoL, CSGO ve benzeri oyunlar oynayıp mikro hamleler konusunda ustalaşmak ve bu işe gönül vermek istiyorsunuz. Dostlarım, bence bu noktada iyi bir dost olabilir. Fakat şunu da eklemeden geçmeyeceğim. 8000 Hz olması saniye başına emir noktasında belki işlemciye çok daha fazla yük bindirebilir. O yüzden ayarlama imkanımızın olması da gayet iyi. Bence 2000 bile yeterli bunda. Sevgili dostlarım, raporlama hızıyla oynamak istiyorum. Bu cihazda 8000 Hz. Şu anda 125 Hz'e sabitledim. Sağ tarafta maksimum 125'i gördük. Genelde bazı FPS oyuncuları 500 Hz kullanır. 482'ye kadar çıkabildik. 1000'e geldiğimde tamamıyla 1000 Hz'i görebildiğimi fark ediyorum. Hatta üzerine çıkmak istiyor. 2000'i zorlamak istiyorum. 2000'e geldiğimde yine 1959 Hz'i fare bize sunmakta. Aynı zamanda Viper'ı B550 anakartımda Gen 2 portuna bağladım. En hızlı USB portunda çıkabileceğimiz maksimum frekansı da merak ediyorum. Bir başka programda kontrol ettiğimde maksimum 2300 Hz'e kadar çıkabildik. Yukarıdaki değerlere bakıyorum, 5291 Hz'e kadar çıkabilmişiz. Şu anda DPI'yi 3200'e arttırdım. Fareyi hızlı bir şekilde oynatıyorum.
Maksimum 6000 Hz'e kadar çıkabildim. Aslına bakarsanız eski bilgisayarlarda ya da daha düşük hızdaki portlarda bu frekanslara çıkamayabilirsiniz. Şimdi bazı statik testler gerçekleştirdim. Görebileceğiniz üzere raporlama hızında maksimum 4000 Hz'i görüyorum. Aslına bakarsanız kullandığınız oyun ve programa göre değişik raporlama hızlarıyla karşı karşıyasınız. Tam manasıyla 8000 Hz'in potansiyelinden faydalanmak şu anda mümkün değil gibi gözüküyor. Rastladığım en hızlı oyuncu farelerinden bir tanesi. Zaten statik testler performansına yetişemedi bile. Yalnız şunu düşünmeye başladım. Ben fiziksel olarak onun potansiyeline nasıl yetişeceğim? Tabi burada fareyle bağ kurmak gerekmekte. Her oyun 8 kHz destekleyecek mi? Bu da var. Sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. Ciddi anlamda profesyonelce oyun oynamak ve seneler içerisinde kendinizi geliştirmek istiyorsanız bakmanızda fayda var. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim ki tercih her zamanki gibi siz değerli dostlarımızın olsun. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız 0.1 kHz'a çekerim, hiçbir şey yapamazsınız ona göre.